Ali Gürbüz, Ekim bin dokuz yüz seksen yedide güreşçi bir ailede Antalya'da dünyaya geldi. Annesi Elmalılı, babası Korkutelili'ydi. Babası Recep Gürbüz'ün nasıl bir güreşçi olduğunu dinleyerek büyüdü. Yastıklarla güreşiyordu evde. Bir odaya çekiliyor, saatlerce babasının kasetlerini seyrediyordu. on bir yaşında Kırkpınar'da güreşe başladığında artık tek bir hedefi vardı. Kırkpınar'da baş pehlivanlığı elde ederek babasının emanetini geri almak. Recep Gürbüz'ün antrenörlüğünü yapmış olan dedesi Mehmet Öztürk bu sefer torununun elinden tutacaktı. Ali'nin de zaten dedesinden başka tutunacak bir dalı yoktu. Dede torun el ele verdiler. Öztürk bütün bildiklerini öğretti torununa.
Geliyor ama Mehmet Yeşil Yeşil de karşı hamlelerle. Evet, Ali'nin ön taraftan Ali evet, Mehmet Yeşil Yeşil Ali yine hamlesinde, evet. Müthiş bir baskı uyguluyor Ali Gürbüz Mehmet Yeşil Yeşil'e. Of, geçelim onu. Evet. Evet, evet, evet. Evet, iki oldu, iki oldu ve Ali Gürbüz, Ali Gürbüz yarı finalde.
Ali Gürbüz büyüdü, gelişti. Babasına göre daha boylu ve ince yapılıydı. Korkutelili altın kemer sahibi Cengiz Elbey'i de kendine örnek almıştı. Ustam dediği Elbey'den çok şey öğrendi. Turnuvalarda fırtınalar estirmeye başlamıştı. Çıktığı müsabakalarda hep ilk üçteydi. Babasının namı ile birlikte yürüyordu namı. Üniversite öğrenimini de ihmal etmedi. Ankara Gazi Üniversitesi'nde okurken Şekerspor'da serbest güreşe de başladı. Gençlerde Türkiye ve Avrupa birinciliği, dünya üçüncülüğü kazandı. iki bin dokuzda başpehlivanlık güreşlerinde üçüncü oldu. iki bin onda bu sefer ikincilik kürsüsündeydi. Üçüncü Kırkpınar'ında iki bin on bir yılında ise altın kemeri boynuna takan en genç pehlivanlardan biri olacaktı.
altı yüz elli yıllık Kırkpınar tarihinde baba ve oğul baş pehlivanlığı kazanan yoktu. Ali Gürbüz, babası Recep Gürbüz'ün yaşında altın kemeri boynuna takıp bir ilke imza attı. Genç Ali Gürbüz'ü tanıyanlar onun çok büyük başarıları kazanabilecek kapasitede bir pehlivan olduğunu biliyordu. O da kendindeki yeteneğin farkındaydı. Dedesi ve babasındaki güreş genleri ona da geçmişti. Ayrıca çok çalışmıştı, hırslıydı, yenilgiyi kabul edemeyen bir yapısı vardı. Onu kamçılayan, motive eden en büyük güç ise babasının yarım kalan başarısını onun bıraktığı yerden ileriye götürme arzusuydu.
Her meydandaki yerlerinizi alınız. Teşvik bir, teşvik iki boyu pehlivanları. Her meydandaki yerlerinizi alınız.
Ve iki bin on iki yılında altı yüz elli birinci Kırkpınar'da bir önceki yılda karşısına çıkan rakibi Başpehlivan Recep Kara'yı tekrardan yenerek ikinci kez altın kemere uzandı. Ama onun bir hedefi var. Kırkpınar'ı üçüncü kez alıp altın kemere ebediyen sahip olmak.
Müthiş bir hamle Recep Kara'dan.
Evet. Dikkat et, burada güreş bitebilir.
Künde hazırlığı, künde hazırlığı Ali Gürbüz'den.
Burada güreş bitebilir. Burada burada güreş, burada güreş bitebilir.
Evet, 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 evet. Evet, Ali Gürbüz, Ali Gürbüz, Ali Gürbüz.
Evet, güreş bitti. Ali Gürbüz iki bin on iki yılının Kırkpınar Baş Pehlivanı.
Ali Gürbüz.
Kırkpınar'dan sonra düzenlenen Korkuteli ve Elmalı güreşlerine bu yıl her zamankinden daha büyük ilgi vardı. Güreşseverler Kırkpınar'da altın kemeri alan yirmi üç yaşındaki hemşerilerini görmek için akın etmişti çayırlara. Tribünler dolmuş taşmış, onun hareketlerine odaklanmıştı herkes. Cazgır, Ali'nin adını hep babasıyla anıyor ve yer yerinden oynuyordu. Rakiplerini kısa sürede yeniyor, her maça hareketlerini tartarak çıkıyor, mücadelesini veriyor, kazandığı maçların ardından dinlenmek için tribünlerin altında bütün güreşçilerle birlikte bir sonraki etabı bekliyordu.
Bir daha geri vermemek şartıyla kemerin sahibi olacak Ali Gürbüz. Evet, Ali Gürbüz çok çabuk bitirdi Orhan Okulu'nun işini diyelim.
Dede Mehmet Öztürk, torunum Ali güreşe çok istekliydi. Dedesi, babası baş pehlivan. Genlerinde güreş var. Her boyda birinci oldu. Ali'nin kapıcı, yenici, fizik avantajı var. bir doksan yedi boyunda yüz yirmi kilo. İdeal bir baş pehlivan. Ona hem babalık hem de dedelik yaptım. Çok efendidir, temizdir. Pırıl pırıl bir insandır.
altı yüz ellincisi yapılan tarihi Kırkpınar'ı kazandığında da aynı duyguları yaşamıştı. Babasının bin dokuz yüz seksen sekizde tur attığı saray içinde bu sefer babasının resmi elinde o tur atmıştı. Bir rüyası gerçek olmuştu. Dedesi ve annesi de bu sevinci tribünde yaşamıştı. Peki Ali Gürbüz Kırkpınar'da bu başarıyı bekliyor muydu? Korkuteli'nde final öncesi dinlenirken bu soruya bekliyorum, iyi hazırlandım ve çok çalıştım cevabını veriyordu.
Ben on beş yıldır bu sahalarda savaş veriyorum. Minik arkadaşlarımız burada güreşiyor. Ben on yaşından beri bu sahada güreşiyorum, savaş veriyorum.
Antalyalılar ona büyük ilgi gösteriyordu. Ali Gürbüz bunu da babasına bağlıyordu. Babam Antalya'ya altın kemeri getiren ilk güreşçi. Ancak ertesi yıl güreşemeden vefat etti. Antalyalılar babama, babam da güreşe doyamadı. Onda doyamadıkları sevgiyi bende yaşıyorlar. Recep Gürbüz gibi Antalya Korkutelili Cengiz Elbey'e de altın kemeri kazanan pehlivanlardan. Üstelik Elbey'e bin dokuz yüz doksan ile iki bin yılları arasında fırtına gibi esen ve iki kez altın kemerin ebedi sahibi olan Ahmet Taşçı'yı bu on yıl içinde iki defa yenme başarısını gösteren tek pehlivan. Antalyalı Ali Gürbüz, Türk güreşinin geleceğini temsil ediyor. Hedefleri bitmiş değil. Dedesinin himayesi ve annesinin duası ile babasının emanetini daha yükseklere dikebilmenin hayaliyle yoluna devam ediyor.
Ali'nin gözle görülen bir baskısı var kasnakta ama evet, kündeye yaklaştı Ali Gürbüz. Bir künde, evet, paça kazık yapacak. Evet ve bitirdi.